Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim kullandığım canlı yayın açma programını size göstereceğim ve canlı yayın nasıl açılır onu da göstereceğim arkadaşlar. Vakit kaybetmeden Play Store'a giriyorsunuz. Buraya Omlet Arcade yazıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz, sonra aç diyorsunuz. Açtıktan sonra burada bir artı butonu var. Artı butonuna tıklıyorsunuz. Sonra canlı yayını başlat diyorsunuz. Buradan anladıma tıklıyorsunuz. Ve mesela buradan istediğiniz oyuna tıklıyorsunuz. Bende bu oyunlar var. Brawl Stars, P U B G, P E S, bir de Minecraft var. İstediğiniz oyunun üstüne tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar o zaten açılıyor. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil butonunu kırmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.